Ile karşınızdayız. Siyah beyazlarda Sancho bombası var. Juventus transferden geri çekildi. Beşiktaş devrede. Beşiktaş Sancho transferinde devreye girdi. Juventus'un anlaşmazlık yaşadığı yıldız futbolcu İstanbul'a yeni bir başlangıç için sıcak bakıyor. Transferde son viraja girilirken Beşiktaş Avrupa'da büyük yankı uyandırabilecek bir hamleye imza atmak üzere. İtalya basındaki habere göre siyah beyazlar uzun zamandır Juventus'un kadrosuna katmak istediği Sancho için devreye girdi. Juventus'un İngiliz yıldızla yaptığı görüşmelerde ilerleme kaydedememesi Beşiktaş'a bir fırsat oldu. Manchester United'da kadro dışı kalan ve kariyerinde yeniden bir çıkış arayan yirmi dört yaşındaki yıldız kanat oyuncusu Beşiktaş'ın teklifine sıcak bakıyor. Yönetim Sancho'ya hem düzenli forma şansı hem de Avrupa arenasında mücadele etme imkanı sunuyor. İstanbul'da kariyerine yeni bir sayfa açma fikrine sıcak bakan Sancho'nun yakın zamanda Türkiye'ye gelerek